Bana kalırsa hırsız bizim arka bahçe duvarından atlayıp terastan içeri girdi. Evde kimsenin olmamasını fırsat bilip içeride at koşturdu.
E Suzan teyze neredeydi?
Ee, o sabah erkenden çıkmış. Sonra gelmiş.
Kamera kayıtları peki?
Sistem devre dışıymış.
Sistem devre dışıymış.
Hay Allah, aksilik olmuş.
Yani kimse silah almayı kafasına koymuş, bir şekilde yolunu bulacaktı belli ki.
Vallahi nokta atışı yapmış gitmiş.
Evet, ben de aynı şekilde aynı şeyi düşünüyorum. Yani her kimse altın koydan biri bence. Yani silahın kasada olduğunu biliyordu. Ama kasayı nasıl açtı acaba?
Omuzlamıştır belki.
Şifreni kırmış işte.
Ya o kadar kolay mı ya şifreyi falan kırmak?
Yani bir iki üç dört falan yapmadıysanız.
Ne yapmadım herhalde.
Doğum tarihini de yapmadın.
Yok, Mert'inkiydi.
Postit yapıştırsaydın daha kolay olurdu.
<clears throat> Konuyu dağıtmayalım.
Evet, konuyu dağıtmayalım. Şimdi asıl mesele silahı çalan tetiği ne zaman çekecek?
İş işten geçtikten sonra öğrenmeyelim de. Üstelik bu sefer benim sorumluluğumdaydı.
Selam millet. Oo, konsey toplanmış. Ne oldu? Vukuat mı var yoksa?
Olaylar olaylar.
Silah kasadan çalınmış.
Yo, çalınmadı, ben verdim.
Ne? Sen mi? Kime verdin?
Ümit geldi, silah istedi. Ben de evde durmasın diye kasayı açıp verdim silahı. Sana da mesaj attım.
Aa, görmedim ben.
Of.
Bin tane mesajın arasında kaybolmuş.
<laughs> Ya gördün mü bak ya, Allah Allah, bunca stres boşu boşunaymış. Duydun mu bak kelebek?
Neyse, en azından mesele çözülmüş oldu.
Yeni bir haber var mı?
Silahı Sedef almış, kaybolmamış silah.
Aa hadi ya.
Vallahi.
Oh be, içim rahatladı.
Ya sana ne oluyorsa.
Hı.
Benim de aklıma neler geldi, neler düşündüm. Acaba dedim Orkun yine bir dümenler mi çeviriyor?
Yok canım.
Yaşananlar hepimize ders olsun. Ümit, lütfen dikkat et. O silahı da evde tutma, lütfen. Tamam. Tamam, güzel. İyi geceler. Tamam, tamam. Hoşça kal. Oh, silahı polise teslim etmiş, evde silah yok.
Oh, sen sağ ben selamet.
Ruhsatlıydı diyor bir de. Yani ruhsatlı olmasıyla ne alakası varsa hepimiz gördük olanları.
Ee?
Ne?
Tam sen buraya geldin, olaylar patladı.
Evet, tam olayların içine düştüm. Neye uğradığımı şaşırdım.
Ben de havuzu boyladım.
Sen bana bir şey mi diyecektin?
Ben testi kırılmadan uyarımı yaptım.
Evde tutmadığı iyi olmuş.
Evet, evet. Oh, geçmiş olsun. Oh.
Ee Eylül, sen bu silah olayı patlamadan önce bana bir şey diyecektin galiba.
Ee, ben...
Evet işte gel Mert dedin, sonra ben dedim.
Ben duymadım.
Sen sussana kardeşim.
Ya sen sesinin ayarını bir kontrol eder misin lütfen?
Hanımlar beyler, sakin olun.
Abla, ben anneme haber verdim.
Tamam canım.
Sizi gördüğüme de çok sevindim. İyi ki geldiniz.
Sağ olun.
Sofrayı hazırlıyorum.
Tamam Suzi'cim. Hep birlikte güzel bir yemek yeriz ha?
Ya şey, e, özür dilerim. Biz anneme söz vermiştik de o yüzden yemeğe kalamayacağız.
Evet sevgili ailem, bu olay da bittiğine göre saatlerimizi geri sarıyoruz. Olay anına geri dönüyoruz. Sessiz oluyoruz. Müsaadenizle evet Eylül sendeyiz. Ben dedin.
Ee, ben...
E, ben de onu dedim işte, Mert dedin. Sonra ben dedin.
Mert demedi.
Ya sen karışmasana kardeşim.
Mert, kurye gelmiş sana.
Allah'ım hiç konuşturmayacaksınız beni, anlaşıldı ya.
Şuraya koyuver.
Mert Serez.
Benim. Evet benim.
Benim de
Aa, yayın evinden. Baba bak.
Basıldı mı?
Uzay tezkanı yok mu?
Var. Getirecektim şimdi.
E, alayım, buradayım ben. Kardeşim benim be.
Niye söylemiyorsun serseri?
Aa, ya Allah'ım ya. Bu birlikte ilk kitabımız nicelerine.
Sana da not geldi mi?
Tebrik ediyorum, devam dileğiyle.
Eylül, bu asıl senin kitabın. Hepimizden önce sende olmalı.
Ben aldım canım, merak etme.
Nişan takar gibi bütün özelimizi yazıp çizmişsin. Tebrik ederim. İznim olmadan yüzümü de kullanmışsın.
Eylül ben...
Dinlemek istemiyorum, tamam mı? Bütün altın koyun bildiği yetmiyormuş gibi şimdi bütün İstanbul öğrenecek yediğin haltları.
Ben ismimizi kullanmadım ki.
İstemiyorum, anladın mı? Bu kitabı da seni de bir daha görmek istemiyorum. Bir daha tek satır çizme beni kullanarak.
Ya Eylül, Eylül. Ya bir durur musun Allah aşkına? Eylül.
Sen nereye?
Sana ne?
Çocuklar lütfen sakin ama.
Bak benim evimde kız arkadaşıma sırnaşmana izin vermem.
Sen artık Eylül'ün hiçbir şey değilsin.
Sen ne diyorsun be?
Şşş beyler. Voltajı düşürün biraz, sakin.
Bir durur musun hayatım?
Ya dayanamıyorum Mira ya. En güzel anımızın üstünde o kadın var. Ben bu çizgi romana baktığımda sürekli bunu hatırlayacağım. Hiç unutmayacağım.
E sen de hatırlamak için zorlama o zaman kendini.
Benim bir şey yapmama gerek kalmıyor ki. Yani gözümün içine içine sokuyorlar. Mert'in başka bir kadına dokunduğu gerçeğini ben ne kadar istesem de onlar unutmama engel oluyor. Ya Allah kahretsin, bir saniye bile çıkmıyor aklımdan ya.
Durumlar fena.
Yani bu böyle olmayacak. Bizim bir şey yapmamız lazım.
Ya o kadar kolay değil. Bu alelade bir kavga değil ki yani. Mert aldattı Eylül'ü.
Yani ne yapalım? Ya bırakalım da sonsuza kadar böyle mi devam etsinler?
Eylül'e biraz zaman vermek lazım. Barışmak için de, adım atmak için de biraz sakinleşmesi gerekiyor. Yoksa her şey geri tepecek.
Vallahi bizim bir şekilde bu işe el atmamız lazım. Ben bunu bilir, bunu söylerim.
Hasta bu herif ya.
Sensin lan hasta. Ulan kıl kuyruk. Hem peşimden ayrılmıyorsun hem de laf söylüyorsun.
Kardeşim sakin ol ya. Hem haksızsın bir de antipatik olma. Ya Eylül'e höt söt diye mi affettireceksin kendini? Ya biraz sakin ol. Alttan al. Sessiz kal. Ya zaten suçlusun, bir de üstüne duble yapma.
Ya haklısın ama vallahi içim kan ağzından ya. Ya ne oldu bana bilmiyorum. Eylül çekip gittikçe böyle beynime kan gitmiyor. Kontrolümü tamamen kaybediyorum abi.
O zaman kardeşim direksiyonun başına geçmeyeceksin. Sağa çekeceksin, düşüneceksin. Ben bu olayı nasıl toparlarım diye. Yapma böyle.
Ya tamam ben de sütten çıkmış kara kaşık olabilirim ama yani o çaki de az değil. Alttan alttan benim kuyumu kazıyor. Üstüme üstüme gelip Eylül'ün gözünde ülke puanlarını kazanıyor.
E sen de madem biliyorsun açık verme o zaman.
Ya ne yapayım ben onun gibi sinsi değilim ki. Hesap kitap yapamıyorum. Yanlış mıyım abicim? O ne?
Ha, alo Uzay, resimden seçemedim de Giray'la Deniz mi o?
Bak ya inatçı herif.
Evet. Bana niye yolladın?
Ne zaman, nerede?
Ulan herif hiç vazgeçmiyor ya. Aç hoparlörü aç. Hoparlörü aç.
Ee, Uzay bir dakika, Mert de duymak istiyor da. Ha şimdi konuş.
Bugün Mertlere geldiğinde de söylemeye çalıştım ama herif lafı ağzıma tıktı.
Huyudur huyu.
Eylül müydü o? Eylül mü? Yanında değil mi? Yanında. Hiç vakit kaybetmeyin.
Ya bir dakika oğlum. Ee?
Bu Orkun Giray'ı yine bir işe maşa yapacak.
Sen nereden biliyorsun?
Bugün önce Ortaköy'de bir aradalardı. Şimdi aynı ekip Orkun'un evinden çıktı. E, tesadüf değil ya bu insanların bir arada olması. Haberiniz olsun. Arkanızı kollayın.
Tamam anladım, sağ ol.
Diğer fotoğrafı da atacağım. Mira'ya göstermiştim zaten.
E, tamam sağ olasın, iyi geceler.
İyi geceler, görüşürüz.
Ya kargaşa da kaynamış, kusura bakma.
Bu mu diğeri de?
Hı hı.
Yaman Koper'in yazdığı Dünyayı Durduran şarkıyı Çiğdem Erken ve Halil Sezai'nin sesinden dinledik. Yaman Koper kısa sürede iki hit şarkıyı besteledi. Hepimiz şarkılarının devamını bekliyoruz ama o önceliğini mimarlıktan yana kullanacağı benziyor. Okulumuzun meşhurları gittikçe çoğalmaya devam ediyor. Asım Şekip Kaya Üniversitesi'nin iki öğrencisi Mert Asım Serez ve Uzay Tezkan bir
Ne yapıyor bu yine ya?
Seninle ilgili değil, kitapları hakkında konuşuyorlar.
çizgi roman kitabı yayınladılar. Bugün bu iki arkadaşımızın başarısından konuşacağız. Arkadaşlar merhaba.
Merhaba.
Merhabalar.
Öncelikle herkesin merak ettiği soruyla başlayayım. Bay Golden fikri ilk ne zaman oluştu?
Ee, hatırlamıyorum bile. Ee, şimdi karikatürler benim çocukluktan beri en yakın arkadaşım oldu hep. Ee, ben Bay Golden'da onların bir uzantısı. Ee, Bay Golden ismini Altın Koy'dan esinlendim ama.
Esinlendik. Golden Bey by Golden. Orada öyle bir gönderme var yani. Ayrıca aynı şey benim için de geçerli. E, kitabın çıkması için gereken enerjiyi de bulunca harekete geçtik.
Eylül gitme.
Tamam gel.
Benim bütün başarılarım senin için. Biliyorum şimdi bana kızgınsın. Ama yani bütün bunlar hepsi senin için. Çizdiklerim, çizeceklerim. Benim ilham perim sensin.
Sen ne yaptığını zannediyorsun ya?
Eylül ne dersen de senden vazgeçme.
Kimi kandırıyorsun sen?
Sen de beni sevmekten vazgeçme.
Ya sen o kadının yatağından çıktığın an benden vazgeçtin zaten.
Benimkisi aptallıktı.
Ya yeter artık, ben gerçekten bunları dinlemek istemiyorum ya.
Eylül lütfen. Hiçbir yere gitmeyeceksin.
Ya dinlemek istemiyorum.
Ben seni çok seviyorum.
Eyvah.
Ya senin beni sevmeye hakkın falan yok, tamam mı?
Ne oluyor ya?
Sen daha ilk sarsıntıda saçmalayan, güvenilmez, zayıf bir adamsın. Ya al işte, erkeksiniz. Şebeği de çocuğu da aynı. Arkamızı döndüğümüz an aldatırsınız zaten.
Ben seni aldatmadım. Biz ayrıydık zaten.
Ya sen kendini şimdi böyle mi kandırıyorsun?
Hayır kandırmıyorum. Gerçeği söylüyorum.
Mert, Eylül.
Eylül, Eylül, Eylül,
Biz ayrıydık.
Ya madem biz
Eylül, Eylül, Eylül,
Mikrofon, mikrofon.
ayrıyız, sen niye radyo programına çıkıp bana sesleniyorsun?
Eylül.
Madem biz ayrıyız, sen niye video çekip cümle aleme bizi reklam ettin? Ne oluyor ya, ne?
Mikrofon açık.
Ya aferin sana ya. Bunu da eline yüzüne bulaştırdın ya.
Ya benim ne suçum günahım var ya?
Ya yeter, ben bıktım artık senin sakarlıklarından, şapşallıklarından.
İyi tamam be. Yeterse yeter.
Hadi, hadi git o ablaya hemen koş. Git o bağ bozumuyla yat yine hadi. Onun kollarında teselli bul. Çok ayıp. Ya onun yaptığı ayıp ya. Ben söyleyince mi ayıp? Zaten bütün herkese rezil olduk. Duymayan kalmadı.
Ya gel bir çıkıp hava alalım iki dakika, gel hadi.
Ya yok istemiyorum ya.
Ya gel bir oturup konuşalım Mert.
Ya yok konuşmak istemiyorum. Maskara oldum zaten aleme. Kimseyi görmek istemiyorum.
Ya bu mu yani mesele ya? Ya sen gitmişsin kitap basmışsın. Bütün okul biliyor zaten muhabbeti.
Bana bak, bu böyle olmaz. Eğer unutamayacaksan ona göre davran.
Ne yapayım peki söyle.
Bitir.
Oo, bu daha bir şey değil. Pişirip pişirip önüne getirecek senin bu meseleyi. Hem öyle bir kere beş kere de değil, milyon kez duyacaksın. Ama yok kardeşim ben çekemem, yapamam diyorsan da eyvallah diyeceksin, yoluna bakacaksın. Ceza ödenmeden bitmez. Kabul edeceksin. Öyle çocuk gibi de balonum uçtu diye ağlamayacaksın. Yapmadan önce düşünecektin onu.
Biz ayrılmıştık ama.
Bu olanlar size hiç yakışmıyor Eylül. Yani yaşanmış o kadar güzel günlerinizin hatırına en azından birbirinize olan saygınızı koruyun. Herkes ilk aşkıyla evlenecek diye bir şey yok ki. Eğer sen de onu affedemiyorsan, eğer öfken sevginden daha büyükse başka bir seçenek yok. Bitir.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Bak erkek adama böyle ilişkisini ortaya dökmek yakışmaz. Milletin ağzına sakız etmeyin oğlum kendinizi.
Ya olmuyorsa da olmuyor diyeceksin. Zorlamayacaksın. Yolunu ayıracaksın.
Avucunu sıkı lütfen.
Mert bir gün bile dayanamaz. Gör bak, geceden gidecek Eylül'ün kapısına.
Eylül'de farklı sayılmaz. Dün bitir dedim, böyle yarım ağız tamam dedi.
Şu krizi bir atlatsalar ya.
Ama sen ne yap ne et. Bak Mert'e söyle sakın gitmesin Eylül'ün yanına, tamam mı? Engel ol. İkisi de şöyle bir ayrılığı hissetsinler. Bir birbirlerinin hayatından tamamen yok olsunlar.
Pastayı lütfen.
Teşekkürler. Birbirlerinin değerini anlamadan ne Eylül affetmeye yanaşır ne de Mert gerçekten işin ciddiyetini fark eder.
İyi günler.
İyi günler. Ya haklısın ama şimdi bu dergi toplantısı falan zartı zurtu derken yine Olcay'la yan yana gelecekler. Ben de Eylül'ün inat edip uzaya yaklaşmasından korkuyorum. Yoksa yine kıyamet kopacak.
Yok yok merak etme ben de. Ben Eylül'ün öyle bir hata yapmasına izin vermem.
Hı.
Aa Ali Bey nasılsınız?
Merhaba Miracığım. Bitti mi işiniz?
Evet.
Düğün tarihini almışsınız. Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun, sizi de bekleriz.
Geleceğim tabii. Seni de hep böyle keyifli görmek istiyorum.
Vallahi ameliyata kadar her on günde bir bizi mutlu eden bir şey var çok şükür. Yaman'ın doğum günü, okulun festivali, işte düğünümüz falan derken yüzümüz epey bir gülecek.
İnşallah.
Pardon.
Siz nasılsınız?
Efendim Sude Hanım.
Abin olacak o adam nerede?
Almanya'ya gitmiş.
<laughs> Aksi düşünülemezdi zaten. En iyi bildiği şeyi yaptı değil mi? Yalanlarıyla ortalığı karıştırdı ve kaçtı. Ama ben bunun hesabını soracağım ona. Hapse tıktıracağım onu. Yalancı şahitlik ne demekmiş göstereceğim.
Sude Hanım, şu an yanlış kişiye söyleniyorsunuz.
Hiç şaşırmadım ama. Boynunda fiyat etiketiyle gezen biri için geç bile kalmıştı. Tam ondan beklediğim hareketi yaptı. Düne kadar af dilemek için kapımda sürünüyordu. Benden yüz bulamayınca ağzına yanaştı tabii. İçindekileri kustu. O kurşunların hesabını beni bitirerek almaya çalıştı ama ben bunun altında kalmam.
Anne yeter.
Mira?
Ya yeter artık, bizi yıpratmayın ya bunlarla. Ya sen benim annemsin, Kenan da Yaman'ın abisi, bu kadar. Bu konuyla ilgili bizi bağlayan başka bir şey olamaz. Olmasın da ya. Ya öfkenizle nefretinizi Allah aşkına kendinize saklayın. Bizi üzmeyin artık, rica ediyorum.
Hayatım ben konuşuyorum, sen niye yükseldin bu kadar ya?
Hayır, herkes ne düşündüğümüzü bilsin artık Yaman. Bizi huzursuz edecek en ufak bir olay bile istemiyorum ya. İkimiz de tavrımızı çok net ortaya koyduk, bitti. Kimsenin keyfimizi kaçırmasına izin vermeyeceğim, tamam mı? Sen de verme lütfen. Tamam mı?